Her zaman yanlarındayız. Hele bu konuda tam yanlarındayız. Bu balık popülasyonunun artması için elimizden ne gerekiyorsa yapmaya devam ediyoruz.
Yalnız balıkçılarımız bunları avlamadığı sürece bu canlı türünün denizlerimizde sayısı artacak ve buna bağlı olarak da diğer canlıların yaşam imkanlarını azaltacaktır. Bu canlının ekonomiye kazandırılması, bu balığın değerlendirilmesi amacıyla bu etkinliğimizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Dikenleri zehirli diye bir olay var ama fakat sadece dikenleri, et konusunda herhangi bir zehir olayı yok bu canlıda.
Bu balığı yakaladıktan sonra yüzgeçlere temas mutlaka etmemeli. Bu dikenleri zehirli dediğimiz gibi çok zehirli. Eğer elinde bahçıvan makası varsa direkt bahçıvan makasıyla yüzgeçlerini kestikten sonra istediği gibi dokunabilir. Sıkıntı yok. İnsandan insana değişiyor. Alerjik duruma göre bazı insanlarda felç ve kangren oluşturuyor.
Balığı İtalya'da ve Malta adalarında kesinlikle popülasyonun bitirilmesi.
Kesiyorum. Şöyle ayırda koyayım. Şöyle.
Onun da pişmiş halini de çekersin.
Şöyle. Biraz soğan.
Biraz daha yemek.
Tuzumuz nerede Ömer? Ha, burada.
Birlikteyiz.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Ve küçük ölçekli balıkçılığın kalkındırılması amaçlı aslan balığı yakalama etkinliği İskenderun Teknik Üniversitesi Deniz
En çok aslan balığı yakalayan balıkçımız.
Eline sağlık Abdullah Bey.
Şöyle Abdullah Bey'e hep beraber şöyle. Evet, tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Başkanım, Sayın Vekilim.